Herkese selam dostlar. Yeni gelişmeler var. Biliyorsunuz dün gece saat 3-4 civarlarından beri Bitcoin'de yeşil yandı. Bunun sebebi yeni gelen haberler doğrultusunda Putin'in birliklerinin bazılarının geri çekildiği yönünde arkadaşlar. Bundan ötürü de Bitcoin'de yeşil yanmaya başladı. Fakat pozisyon alıyor muyum? Hayır, almıyorum. Neden almıyorum? Artık o çok beklediğimiz fed tutanakları yarın açıklanıyor. Yarın 16 Şubat itibariyle bu çok önemli. Fed tutanakları açıklanıyor. Pozisyonumu orada alabilirim. Zaten biliyorsunuz Fed toplantılarından sonra da önemli, önemli olaylardan sonra bu Fed ile ilgili Bitcoin'de bir aşağı çekilip yukarı vurma olayını biliyoruz. Ben de bu Fed tutanaklarından önce bir aşağı vurursa eğer orada pozisyon alıp <clears throat> değerlendirebilirim. Kendi görüşlerim arkadaşlar. Beklemedeyim, pusudayım. Ayrıca şu savaş meselesine gelirsek bazı arkadaşlar ya nesi savaş çıkacak ya ne saçmalama filan demiş. Evet arkadaşlar, 2022'de savaşın çıkması zor bir durum. Evet ama fakat piyasaları etkiliyor arkadaşım, piyasaları etkiliyor. Net bir şey bile olmasa bu belirsizlik piyasaları etkiliyor. Bu yüzden bir netlik çizgisinin üstüne çıkarsak o zaman rahatlamış olacağız elbette ki. Ama en önemli şey, benim için en önemli şey şu an fed tutanakları arkadaşlar. Ben fed tutanakları bekliyorum. Yarını bekliyorum arkadaşlar. Bu benim için çok önemli diye düşünüyorum. Ayrıca buradaki asıl mevzuyu <clears throat> bazı arkadaşlar yorum yazıyor savaşla ilgili. Bu savaşın nedeni ne ki? Niye oluyor ki? Neler dönüyor ki? Arkadaşlar biliyorsunuz ABD en çok istiyor bu savaşı. Rusya'nın Ukrayna'ya girmesini en çok isteyen devlet Amerika. ABD neden istiyor? Bunu biliyor musunuz? Kendi görüşlerim, kendi düşüncelerim. Bana göre arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ABD'de yüksek enflasyonla boğuşuyor. Ve bu enflasyon unsuruna kılıf uydurmaya çalışıyor. Biliyorsunuz faiz yaptıracak, faiz artırımı yaptıracak. Burada da Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi doların, altının, gümüşün, emtiaların daha doğrusu petrolün yükselmesi demek arkadaşlar. Böyle bir durumda da ABD'nin <clears throat> eğer Rusya Ukrayna'ya girerse dolar yükselmiş olacak ve böylelikle ABD faiz arttırımını yapmayacak, yapmasına gerek kalmayacak arkadaşlar. Bu bir, ikincisi Avrupa'ya da sopa göstermiş olacak. İki, bir taşla iki kuş vuracak. Bunu da Rusya, bunu aslında Rusya girebilirdi. Fakat Rusya ABD'nin işine geldiği için temkinli davranıyor arkadaşlar. Aslında olay bundan ibaret. Bunu herkesin bilmesi lazım yani. Her insan bunu düşününce anlayabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yarın fed tutanakları var. Önemli gelişmelerle karşınızda olacağım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.